Toprak Mahsulleri Ofisi fındık alımına başladı. İnternet sitesi, telefon ya da başvuru noktalarından T M O'dan önceden randevu alan üreticiler şimdilik on bir alım noktasında ürünlerini teslim ediyor.
Karadeniz'de biliyorsunuz fındık üreten illerimizde her yıl biz ellinin üzerinde alım noktası açabiliyoruz. Bu sene de planladık aynı şekilde elli ayrı noktada yetmişi ve yetmişi de geçebilecek ekip sayısıyla biz fındık alım işlemlerine devam edeceğiz.
Samsun Çarşamba Şeker Fabrikası'nda düzenlenen Toprak Mahsulleri Ofisi iki bin yirmi iki yılı Kabuklu Fındık Alım Dönemi açılış töreninde konuşan T M O Genel Müdürü Ahmet Güldal, üreticiyi desteklediklerini söyledi.
Rutubet oranı biliyorsunuz yüzde altı idi. Üretici e, mağdur olmasın, geri gitmesin diye bu yıl yüzde altıdan altı buçuğa kadar yükselttik. Böyle bir iyileşme yaptık. E, borsa kesintisini Toprak Mahsulleri Ofisi olarak biz ödüyoruz. E, bu şekilde yaptığımız yeni çalışmalarla beraber üreticilerimize sağlıklı bir e, satış dönemi, onların ürün satış dönemini gerçekleştireceklerini ümit ediyoruz.
Üreticiler fındık fiyat politikasından memnun olduklarını dile getirdiler.
T M O ile tüccarların arasında çok fark olduğu için T M O'yu tercih ettim. T M O'da da fındık bu sene çok güzel randımanlı. Onun için tüccar, şey, T M O'yu tercih ettim.
Memnunuz tabii, böyle bir fiyat olmadı ki. Sağ olsun vatandaşın yanında oldu.
Vallahi T M O'nun fiyatı şu anda e, üreticiyi canlandırıyor.
T M O, Giresun kalite fındığın kilogramını elli üç, Levant kaliteyi elli iki ve Sivri kaliteyi elli bir liradan alıyor.